Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soru cevap videosunun ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. En son attığım soru cevap videosu 185 izlenmeye ulaşmış. Çok teşekkür ederim. Bu benim için iyi bir izlenme. Ben de o zaman arkadaşlar neden ikincisini çekmiyorum diye bir düşünceye şey yaptım ve ikincisini çekeceğim. Ben bunun videosunu arkadaşlar, yani soru sormanız gereken video arkadaşlar çok fazla oldu. Yani aylar geçti aradan. 2 ay falan geçti sanırım. Ben yapamamam sebebi arkadaşlar hiç müsait zamanım olmadı. Ve yani şey oldu işte, telefonda biraz sıkıntı oldu telefon. Onu düzelttim. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bana sorulan soruları cevaplayacağız. Eğer bu videoda arkadaşlar güzel bir şekilde izlenirse 15 like veya 20 like gelirse soru cevap videosunun belki 3. bölümünde gelebilir. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuza başlayalım. 10 soru sormuşsunuz muhtemelen. Şimdi arkadaşlar ben de 10 sorularından cevaplayacağım. Normalde 20 soru ve üstü olması lazım demiştim. Ama arkadaşlar yani yine de yapayım ben. Ne olur ne olmaz yani şey olsun diye. İlk sorumuz. En sevdiğin oyun. En sevdiğim oyun. Yani ben bunu arkadaşlar muhtemelen yazan arkadaşımız dışarıda oynadığımız oyunlardan şey yapmış sanırım. Yakar top. Yani oynamıyorum çok fazla. Eskiden çok oynuyordum. Bu aralar oynamıyorum zaten. Dışarı falan pek çıktığım yok. Ama yine de en sevdiğim yakar top. Eğer voleybol sayılıyorsa voleybol. Evet, ikinci sorumuzdayız. En sevdiğin şarkıcı. Fazla var. Sefo. 1 numara Sefo, 2 numara Blok 3. Yani en sevdiğim ikili. Daha fazla var da şu an aklıma gelmiyor ama 1 numara Sefo. Evet, üçüncü sorumuza geçtik. Okulun hakkında düşüncelerin nelerdir? Arkadaşlar ben bu sene okulumu değiştirdim. 5. sınıfta başka bir okuldaydım. Şimdi 6. sınıfta başka bir okula şey yaptım. Güzel. Sınıf biraz kalabalık ve çok fazla ses çıkıyor. Yani güzel bir okul ama bayağı kalabalık bir okul. Hatta merdivenden inene kadar affedersiniz yani geberiyorsunuz inene kadar. Oradan oraya, oradan oraya, yani bayağı kalabalık bir okul. Her şubede 30-40 kişi var. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuzdayız ama okulumu seviyorum yani alıştım. En sevdiğin yemek. Bir de oruçluyum ya. Çıkan soruya bak. Neyse. En sevdiğin yemek. En sevdiğim yemek arkadaşlar sarma, mantı öyle. Ama en sevdiğim sarma. 1 numara. Ama mantıyı da, çiğ köfteyi de, lahmacunu da severiz yani.
Yani yemek olsun yeter arkadaşlar. Evet. Bilmiyorum, 5. sorumuzdayız galiba. En sevdiğin meyve. Ha, bayağı var ya. En sevdiğim meyve bayağı var. Yani ben eriği çok severim. Erik. Ya da işte bilmiyorum. Eriği severim. Mandalinayı severim. Şeftali öyle. En sevdiğim arkadaşlar erik. Çok güzel. Çok seviyorum. Evet. En sevdiğin kitap. Oo, kitap çok fazla var ya. En sevdiğim. Ama arkadaşlar muhtemelen şu an okuduğum kitap. Yeryüzünün Kalbi. Hatta bir dakika hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar geldim. En sevdiğim kitap bu arkadaşlar. Kitabın ismi Yeryüzünün Kalbi. Aşırı güzel. Ben daha bitirmedim aslında. Az kaldı bitmesine. Şu kadar falan kaldı. Ayrıca görüyorsunuz. Az kaldı. Ama ben çok sevdim. Var ya, aşırı sarıyor. Böyle hani biraz anlatayım isterseniz. Afrika'dan İstanbul'a ziyarete gelen bir çocuk var arkadaşlar ve İstanbul'u hiç sevmiyor. Çünkü kendisi bir orman çocuğu. Ormanda yaşayan bir çocuk. Yani alışamıyor. Sonra yeni arkadaşlar ediniyor. Bazıları onunla falan dalga geçiyor. Şiddet uyguluyor. Öyle. Yani ben şu an özet geçtim biraz ama çok güzel bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Özgür Balpınar'ın kitabı yazarı da. Evet. Kaçıncı sorumuzdayız bilmiyorum ama yani. Nerelisin? Oo, bu biraz uzun hikaye gibi bir şey. Şimdi söyleyince belki şaşırabilirsiniz. İranlıyım. Evet. İranlıyım. Yani İranlıyım derken şöyle, annem İranlı, babam Türk. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Babam Türk diye belki ben de Türk sayılabilirim ama İran'da doğdum. Kimse ben benzetmiyor konuşmamla ya da işte ne bileyim görünüşümle falan. Ama İranlıyım yani. Öyle. <laughs> İranlıyım. Ama arkadaşlar Türk sayılırım yani. Babam da Türk. Yarı İran'ım yarı Türk'üm. Öyle. Olanlar var yani. Yarı İran yarı Türk. Kaç yaşından beri resim yapıyorsun? Ben çok uzun zamandır, yıllardır falan resim yapıyorum bayağı. Hatta bugün derste bile resim çizdim yani, boş ders vardı. Neyse arkadaşlar ben 4 yaşından 5 yaşından beri resim yapıyorum. Yani şu ana kadar kaç tane resim defteri bitirdim Allah bilir yani. Bayağı çok resim yapmayı seviyorum. Hatta her boş zamanımda resim bile yapabilirim yani, kitap okumak istemediğimde falan. Derste resim yapıyorum, evdeyken resim yapıyorum. Bazen gece yarısı bile resim yaptığım zamanlar oldu. Yani çok seviyorum resim yapmayı. 5 yaşından beri resim yapıyorum.
Gelecek olduğum şey.
Gel Miraycığım sen de gel. Evet arkadaşlar kardeşim geldi.
Neyse arkadaşlar, bu arada ben 5 yaşından beri, 4 yaşından beri resim yapıyorum. Öyle. Miray da 5 yaşından beri. Kendisi 6 yaşında hep resim yapıyor, hep boyama yapıyor. Hadi bakalım sen şey yap. Evet arkadaşlar, bu sefer az soru geldi. Son iki sorumuz kaldı. Evet, sıradaki sorumuz ne bakalım. En sevdiğin veya en etkilendiğin dizi veya film. Yani çok fazla çok fazla dizi izleyen biri değilim. Yani çok fazla film, dizi izleyen biri değilim. Ama yani izlediğim zamanlar da oldu. Film dersek ben bir arkadaşlar yani bir tane zombi filmi vardı. Ama çok güzeldi, bir dakika. Çok güzeldi. Aşırı beğenmiştim onu. Yani bir tane zombi saldırısı oluyor böyle metrobüste falan. Sonra arkadaşlar herkes birbirine ısırıyor. Oradan oraya herkes zombi virüs falan kapıyor. Öyle yani çok etkilenmiştim. Ben duygusal olarak ya bu kamera niye şey oldu? Ha. Duygusal olarak da Ayla diye bir film vardır. Belki çoğunuz biliyordur. Yani bir tane Süleyman adlı bir komutanın Kore Savaşı'na gidiyor galiba. Yani uzun zaman oldu izleyeli. Kore Savaşı'na falan gidiyor sanırım. Orada da arkadaşlar annesi babası ölen yalnız bir çocuğu buluyor. Onun adına da Ayla koyuyor. Büyütüyor. Öyle. Evet arkadaşlar, son sorumuzdayız. Güzel sorular sormuşsunuz ha. Beğendim. Son sorumuzdayız. Bakalım. Son sorumuz. En sevdiğin arkadaşın kim? Ya bu kadar olur ya. Güzel sorular sormuşsunuz dedikten bir saniye sonra böyle bir soru gelmesi değişik. Neyse. En sevdiğim arkadaşım. Arkadaşlar bu arada yani arkadaş edindiğim herkes çok seviyorum. Ama yani en sevdiğim, en yakınım dersek erkeklerden Rüzgar Kemal. Muhtemelen şu an o videoyu izliyor. Neyse, erkeklerden en sevdiğim Rüzgar. Kızlardan, kızları çok seviyorum ya. Hepsini seviyorum da. En sevdiğim arkadaşlar Hayat. Yani şu an muhtemelen bu videoyu izlemiyor. Ama en sevdiğim arkadaşım Hayat. İlkokul arkadaşım. Birinci sınıftan bu yaşıma kadar hep arkadaşım oldu zaten. Rüzgar da bu arada 7 yıllık arkadaşım. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Bayağı 10 tane soru sormuşsunuz. Bir dakika. Ha. 10 tane soru sormuşsunuz. Ama yani hepsi böyle uzun cevaplı oldu. Ben böyle 5 dakika falan sürer sandım. 9 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, umarım merakınızı giderebilmişizdir.
Yani diğer soru cevap videosuna göre daha güzel sorular gelmiş. Biraz özele kaçmıştık diğer soru cevap videosunda. Ama bu sefer daha iyi olmuş. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. O zaman gelin bakalım biraz vedalaşalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı ve arkadaşlar bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. 2000 abone olalım arkadaşlar.
Mutlu.
2000 abone olmamıza yani yarıladık sanki. 1500 aboneden fazlayız. 1600 aboneyiz. İnşallah 2000 abone de oluruz. Bu arada arkadaşlar Miray'ın da kanalı var. Oraya da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Öpüyoruz.